Yakayım.
Amına koyayım. Çökemedi yanmış. Çökemedi.
Odun dayandıramıyor ya.
Artık bunu otur.
Aldım ha şimdi dünyanın kasasını.
Sobayı yanma.
Güneş havada bile soba yakıyor.
Kapağını kapattı. Amına koyayım bir patladı. Geldi geldi bir.
<laughs> Hep yandı.
Abla bak abla yani gitti.
<laughs> Yandı çıktı.
Bir gözüme yüzüm aldı.
<laughs>
Telefona gitti ne, ne oldu bana ki?
Benim sayfada mı?
Hep yani gitti. Kapat. Sadece bu tarafını içeri.
Abi Muhammed'e parmağı göster bakayım ama.
Ne? Ne? Sopayı yanmazını ki. Bir yakacı gel bitti.
Şey anlat bakayım Köksal Baba.
Ne?
Aa, Güllü Şah geldi de Almanya'ya gittiniz ya.
Bu gitti mi Almanya'ya?
O gün akşam ara gibi.
Arabayı yol, <clears throat> yolu bilmiyordu oğlan.
Akşam mı aradı seni?
Akşam aramış.
İkide bir istop ediyor arabayı.
Ne diyor sana?
Oğlan ikide bir arabayı istop edilmiş.
O anneciğim ki geleceğimiş.
Gelecekmiş.
Ama peşi de söylüyor.
Oğlan en son demiş ki ver ben süreyim demiş.
Ha.
Yolu bilmiyor. Samsun'dan geldi. İkide bir istop ediyor arabayı.
O söylüyor ki benimki gelecek.
Yanlış yola gireymiş.
Onun gelmesi var bile.
Maydanoz.
Balkona giremez.
Ayakların üşümüyor da.
Çomasına ne diyor?
Ben de onu buradayım.
Çamaşırın bir tane var. Şimdi çöpte, çöp yanmaz onu.
Ee, çok da maydanoz.
Adam kayıkına demiş ki, dedim ona amcayım ver bana dedim.
Köfte maydanoz.
Dedim karı gittiğim içeri bana. Bu da anlama. Dedim, burada bir sap, captere var. Şu şey var.
Aha Köksal Baba diyor.
Maydanozu, maydanozu yiyeyim.
Bak tanıdılar.
Ben maydanozu aşağı bir tane vurdu.
Uşaklar tanıdı bak. Aha diyor Köksal Baba. Aha ne yapıyor?
Kafasına gidiyor. Tek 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 tek.
Köksal Baba ayağınıza getirdik bak.
Şak.
Şak.
Ha şimdi internette onu izler.
Maydanoz.
Orada güldük gelir.
<laughs> Ya bu kadar kalbiniz temiz
Maydanoz
Ne abi?
işte bak.
yiyeceğim.
Vallahi.
Maydanoz yiyeceğim gidiyor.
Ay şimdi internette diyor onu izledik.
Ya Köksal Baba izleniyor, izleniyor doyurmuş ya.
Bak aha bak bunlar senin hep.
Ay sen, sen izlemişsin
Bizim de onu oradan gidelim.
Baba şimdi seni izlerdik baba.
Bak bak baba ne diyorlar sana?
Tamam hayır.
Ha bunlar ne diyor ya?
Aynen öyle. Acını yaparım abi. Bunu boğuş yapsam yapamam.
Uşaklar şok oldu. Ha şimdi izlemiş.
Vuuu.
Oo.
Ben gördün mü demek?
Ayşe
Habanı getireceğiz seni dişçiye.
Vuuu. Ne?
Dişçiye.
Ne gideceğim?
o sana ne yapar? Yapına bakayım.
Vuuu.